Sie recht herzlich Mustafa Sandal.
Rekabet bitti, kavga başladı.
Bunun adı starlıksa starlıktır. Başka bir şeyse de başka bir şeydir.
Tarkan'a Musti izin vermiş.
Geldim, zaten ebediyen beni bekliyordunuz, işte buradayım, hadi beni alın, dünya starı yapın diye bir kavram yok.
Açıkçası biraz şaşırıyorum dünya starı Tarkan, dünya starı megastarımız Tarkan ünvanlarını böyle yazıları okuyunca.
Tarkan'la Mustafa Sandal arasındaki tartışma giderek büyüyor. Dost değiliz.
Yok, biz hiçbir zaman çok iyi dost, çok iyi arkadaş, böyle filarmonik kelimeler kullanmamak lazım.
Bir kere kırgınlık, küskünlük, biz tanışmıyoruz ki Mustafa Sandal'la. Ne bir arkadaşlığımız ne bir dostluğumuz söz konusu.
Mustafa Sandal'la Tarkan arasındaki bu sürtüşmeden en çok etkilenen de hayranları oluyor. Tarkan hayranları Mustafa Sandal'ın sitesini çökertirken Mustafa Sandal bu kavgayı bakın nasıl yorumluyor.
Tarkan hayranlarının senin siteni hackledikleri iddia ediliyor.
Çocuklar oynuyorlar aralarında işte, yani <laughs> o kadar kötü bir şey değil işte. Bizim çocuklarla o tarafın çocukları aralarında oynuyorlar. İşte ne eğleniyorlar yani.
Peki ne olmuştu da dost ve arkadaş olmadıkları halde araları bu kadar açılmıştı?
Kızdık, öfkelendik birbirimize ama...
Böyle diyordu Tarkan, ancak Mustafa Sandal'a kızmasının ve öfkelenmesinin nedenini bir sır gibi saklıyordu. Ancak Mustafa Sandal bir başka gerçeği dile getirirken aralarındaki kavganın nedeni de bir anlamda açığa çıkmış oluyordu. Sorun dünya starlığı mı?
Geldim, zaten ebediyen beni bekliyordunuz, işte buradayım, hadi beni alın, dünya starı yapın diye bir kavram yok.
Mustafa Sandal bu sözlerin ardından Tarkan'ı bir kez daha kızdıracak açıklamayı yapıyordu. Sandal, anlaştığı dünyaca ünlü müzik firmasının genel müdürünün Tarkan'ın İngilizce albümünü çıkarma anlaşmasını yapmadan önce Türkiye'ye gelerek kendisine danıştıklarını söylüyordu. Tarkan için benden izin aldılar.
En son Tom Boney İstanbul'a beni ziyarete geldiğinde kendisiyle de görüştüklerini, benim bu konuda ne düşündüğümü sordu.
Peki ne dedin Musti?
Ben de çok memnun olurum dedim. Günün sonunda benim buradaki meslektaşımın emin ellerden, sağlam yerden yola çıkması, ilk adımını atması benim hoşuma gider tabii ki.
Biri konuşuyor,
Ki bir takım insanlarla karşılaştırıyorsunuz Türkiye'de.
Öyle bir şey yok, öyle kıyaslamaya gerek yok.
Bıkmadınız mı karşılaştırılmaktan?
Ya hoşuma gidiyor. <laughs>
biri gülüyor
Yeni bir Tarkan'la tanışacaksınız, evet, evet.
ve müjdeyi veriyor. Tarkan'la Mustafa Sandal arasındaki tartışma bitecek gibi görünmüyor. Zaten ünlü ikili dost olamayacaklarını her fırsatta itiraf etmişlerdi.
Biz tanışmıyoruz ki Mustafa Sandal'la. Ne bir arkadaşlığımız ne bir dostluğumuz söz konusu.
Yıllar önce Tarkan böyle konuşmuş, Musti de onaylamıştı. Ama geçen zaman ikiliyi sık sık karşı karşıya getiriyordu. Son olarak da Musti Tarkan'ın çıkacak olan İngilizce albümüne ben izin verdim deyince ortalık bir kez daha karışıyordu. Tarkan'a ben izin verdim.
En son Tom Boney İstanbul'a beni ziyarete geldiğinde kendisiyle de görüştüklerini, benim bu konuda ne düşündüğümü sordu. Ben de çok memnun olurum dedim.
Peki Tarkan Musti'nin bu çarpıcı açıklamaları karşısında ne diyecekti acaba? Gülüyorum.
Ki bir takım insanlarla karşılaştırıyorsunuz Türkiye'de.
Öyle bir şey yok, öyle kıyaslamaya gerek yok.
Bıkmadınız mı karşılaştırılmaktan?
Ya hoşuma gidiyor. <laughs>
Musti'nin bu açıklamalarına gülüyor, hatta hoşuna gittiğini de itiraf ediyordu. Peki ne zaman çıkıyordu acaba bu kavga ortamı çıkartan İngilizce albüm? Yaza çıkacakmış.
Öyle.
Efendim ne zaman çıkacak İngilizce albüm?
<laughs> Bu soru. İnşallah, inşallah ilkbahar yaz gibi çıkacak.
Albüm çıkınca hayranlarının yepyeni bir Tarkan'la karşılaşacağını da söylemeyi ihmal etmiyordu ünlü sanatçı.
Yeni bir Tarkan'la tanışacaksınız, evet, evet.
Umarız dünya starı olma yolunda her ikisi de başarıya ulaşır. Kim bilir, belki de bir gün gelir Tarkan ve Mustafa Sandal tüm dünyaya el ele aynı sahnede konser verirler.